Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyun ile karşınızdayım. Bugün Jalopy'yi oynayacağız. Bir süredir yoktum. Uzun bir süredir, hatta bayağı uzun bir süredir yoktum bildiğiniz gibi. Bu arada bu oyunu iki seferde çekmeye çalışıyorum. İki seferde oyunun hatası yüzünden sıkıntı yaşıyorum. Üçüncü seferim bu. İki sefer mi üç sefer mi hatta oldu. Dört de olabilir bu, bilmiyorum. Şimdi başlayalım hemen şuradan. Oyunumuzun konusuna gelirsek, Almanya'da başlıyoruz. Bir amcamız var bizim. Lütfü amca. Almanya'da başlıyoruz. Türk bu arada kendisi, Lütfü amca. Almanya'da başlıyoruz. Türkiye'ye bir yolculuk. Yolda da başımıza belli başlı şeyler gelecek. Hadi başlayalım. Yeni oyun. Başla. Hadi uyan. Uyan artık. Ah, uyandı sonunda. Yatakta daha fazla kalırsa bütün günü öldüreceğiz. Benimle gel, sana önemli bir şey göstereceğim. Gel hemen dışarıda. Hemen Lütfü amca, geliyorum. Bu kim lan? Yine 1990. Bu da oyun eski bir oyun. Onu söyleyeyim. Oyun bayağı eski bir oyun. Tamam, biliyorum. Oraya çık diyeceğim. O kadar çok oynadık ki. Tekrar tekrar. Vallahi siz okursunuz arkadaşlar. Ben artık okumayacağım. Sıkıldım çünkü şu oyundan. Güzel değil belki ama çalışıyor. Peki şimdi bir de motor yerleştirelim. Peki kaputu aç da sana ne yapacağını göstereyim. Açtım dayıcım, açtım. Bir motor ihtiyacı var. Parça ve bir tanesini getiriyorum. O parçanın ne işe yaradığını anlatayım. Hemen motor bloğumuzu takalım. Ben bu arada okumuyorum arkadaşlar. Zaten okudum, 50 kere okudum. Artık hani başlayalım da şey yapsın, bitsin şu. Hani videoyu bir çekeyim, atayım anasını satayım. Atamadık bir videoyu. Çekemedim ki atayım. Bir parça. Hava filtresi layıkıyla çalışabilmek için zorunlu değildir. Ancak motor bloğunu aşaması onu kullanmak iyi bir fikir. Tamam. Şunları al. Al bunu da. Aküyü de al.
Hemen yağ falan diyor arkadaşlar yani. Yağ karıştırmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü iki zamanlı bir iki aşamalıymış. Öyle bir şeyler dedi. Hemen hızlıca bitirmek istiyorum şu kısmı öğreticiyi. Öğretici siz de görün diye bilerek oynuyorum. Hani tüm parça yerleştiğini iyi çıkardın. Şimdi sıra depoya doldurmada, yakıt olmadan bir yere gidemeyiz. Doğru. Garajda bir bidon yakıt, bir şişe su. Tamam. Hemen alalım onları da. Bu arada arkadaşlar mouse'un orta scroll tuşuyla, ortadaki scroll tuşuyla, yani tekerlek tuşuyla basarsanız şöyle bırakırsınız. Bakın şöyle göstereceğim bir izin verirse. Hemen şöyle yakıtımızı koyuyoruz. Suyumuzu koyuyoruz.
Arkadaşlar sakın bu arada krikoyu buraya koymadan buraları takmaya çalışmayın. Hani orta taraftan alıp buraya koyun. Buraya sakın böyle oradan alıp buraya koymadan bunları takmaya çalışmayın. Buga giriyor arkadaşlar. 50 kere o yüzden dolayı sıkıntı yaşadım. Ben arabada olacağım. Garajda kalan fazlalığı bagaja koy istersen, yolda ne lazım olur hiç bilinmez. Şunlardan bahsediyor arkadaşlar bu arada. Hani burada şey olmayın. Tamam. Krikoyu da alayım ben hatta. Tamam diyor. Çıkmadan önce bazı önemli şeyleri sana tanıtayım. İşte bu da bakım kitapçığı. Arabayı yürür halde tutmanın temel ögelerini anlatıyor. Jalopy araçları ile ilgili temel bilgiler, şu anki motorun detayları, taşıdığımız kargo gibi bilgileri bulabilirsin. Tamam. Her sayfanın üst köşesini seçerek sayfayı çevirebilirsin. Tamam. Bana sonradan tekrar bakacağız. Buna sonradan tekrar bakacağız. Şimdi onu bir bırak. Haritaya ihtiyacın olacak. Ver bakalım. Önemli yolculukta hangi yoldan gideceğini seçmeni sağlar. Ha evet, Doğu Almanya'dan başlıyorduk. Doğu Almanya'dan başlıyorduk. Gördüğünüz gibi ilk varış yerimiz Dresden yakınlarındaki CSFC sınır kapısı. Hava koşulları ve güzergah boyunca herhangi bir durak noktası da dahil olmak üzere bildiğim bütün potansiyel güzergahları işaretledim. Devam et ve şimdi birini seç. 420 kilometre, 210 kilometre.
Biz bence rota ne diyor? Güneşli diyor. Bilinmiyor diyor. Biz hiç bunu bence girmeyelim. Çünkü burada soru işareti var. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ben rota 2'yi seçeyim. Güzel, bir kere seçtiğinde artık o yolu kullanacağız. Yeni üst köşelere seçerek sayfa çevresinde diğer sayfalar istatistik takibi ve açılacak bölgeleri içerir. Ona sonra da bakabiliriz. Şimdi onu bir kapat. Tamam. Ve son olarak anahtarlar. Oo, anahtarları da verdi. Kontağı taktığında tamamdır, artık tamamen senin. Hadi bakalım gidelim. Bismillah. Evet. Hadi bakalım. Doğru gidelim. Bu da oyunun sesi biraz düşük gibi değil mi? Arkadaşlar. Seçenekler biraz arttırayım. Ses. Neyse. Böyle kalacak belki. Biraz düşürmüştüm ama ben. Evet, kilometre sayıcımız da işliyor orada gördüğünüz gibi. Bu arada güzel oyun, hani kötü oyun değil. Bazı bug'ları var sadece. Ben niye buradan gitmem ki, değil mi? Soldan gidiyorum. Şimdi şöyle. Bu oyun arkadaşlar bayağı eski bir oyun, onu söyleyeyim. Oyunu bayağıdır videosunu çekmek istiyordum aslında. Güzel bir oyun çünkü. Size de öneririm. Benim şimdi niye bayağıdır uzun süredir olmadığıma gelelim. Ben bayağı uzun bir tank. Bayağı uzun bir süredir yokum arkadaşlar. Bayağı uzun bir süredir yokum bildiğiniz gibi. Bunun sebeplerinden birisi benim internetimin kötü olmasıydı. İnternetim çok kötü olduğu için Hani video çeksem de atamıyorum. Ama şu anda yaz tatiline girdik zaten. O yüzden kolayca ah yine yolda olmak güzel. Doğu Berlin dışına çıkmadım, bayağı zaman olmuştu. Doğu Almanya'da çıkalı ise daha fazla. Şimdi şöyle arkadaşlar, hani dediğim gibi hemen bir şey var yolda. Ha doğru, evet, böyle kutular oluyor. Böyle kutular oluyor arkadaşlar. Tabii bunu koyalım. Şöyle yapalım. Bunu al. Buraya koy. Yok, oraya koyulmuyor, anladım. Bunu alamıyor muyum? Alayım lan bunu. Lazım olur. Şöyle yapsak. Şunu bıraksak. Bunu alsak buraya koysak. Öh anasını. Şunu bıraksak. Şunu koysak. Kriko'yu bulamayız da. Suyu al. Suyu bırak. Bunu koy. Bunu koy. Suyu yolda buluruz. Su bulunamayacak şey bir şey değil. Hah oldu lan. Hepsini koyabildim, iyi bari. Onu arkadaşlar levyeyle açıyoruz, onu da söyleyeyim. Ha doğru. Hadi bakalım. Bu da 30 dakika 30 dakika yapmayı düşünüyorum videoyu, onu da söyleyeyim. Bu arada artık gerçekten hani videoları peş peşine, yarın bir daha video atmayı düşünüyorum. Her gün video atmayı planlıyorum. Yapabilirsem her gün atmayı planlıyorum arkadaşlar. O ne lan? Araba devrilmiş amına koyayım. Hani yapabilirsem sen yollarda yenisin. Sana nasıl istediğini anlatayım. Gezginler sadece sürekli hareket içerisinde ise gezgin olur. Buna başarabilmek için yolun bize sunduğu nimetlerden faydalanmayı öğrenmemiz lazım. Hani şöyle arkadaşlar, dediğim gibi ben konuşmaya devam ediyorum. Ara sıra duruyoruz. Aha kutu. Bir tane daha kutu ama alamam. Yerim yok. Şeyli mi o? Evet şeyli. Alamayız. Bas gidek. Bir tane daha kutu. Eh be, ne kutuymuş be. Ne kutu çok, ne çok kutu var. Ha bu açabildiğimiz kutulardan. Değil mi?
Hemen bir bakalım arkadaşlar. Bu açabildim. Ah be, açamadığımız kutulardanmış. Bunları levye ile açabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden dolayı hani şu anda bir tanesini zaten aldık. O yüzden dolayı hiç uğraşmaya gerek yok. 0 kilometreydi bu arada araba ha. Bu arada bayağı detay var aslında oyunda. Bakın şuralarda filan. Bakın mesela burada dörtlü filan var. Burada mesela radyo var. Şimdi şöyle arkadaşlar, devam edeyim ben konuşmama. Dediğim gibi yolun bize sunduğu nimetler çok değişik şeyler olabilir. Terk edilmiş bir araba bize gerekli yedek lastikleri sağlayabilir. Ya da belki de yol kenarındaki bir sandık yakıt almamızı sağlayacaktır. Her neye ihtiyacımız olursa olsun o hepsini sağlayacak, sadece inanmaya ihtiyacımız var. Arkadaşlar şimdi şöyle diyeyim. Hani videoları 30 dakika ile 10 dakika arasında yapmayı planlıyorum. Bu da ne? Açabildiğimiz kutulardan mı? Hemen bir bakayım. Açabildiğimiz kutuyu alayım. Lütfen açabildiğimiz kutu olsun. Yes! Açabildiğimiz kutu. Ne çıktı? Aha! Kırılmış genelde domuz bağırsakları kaplıdır. Bunları alayım. Satarız bunları. Bu arada evet, oyunda satış olayı var. O yüzden almak mantıklı bunları. Da nereye koyacağım? Şunu al. Bunu koy. Hah. Hepsini alabiliyorum. Güzel. Domuz etiymiş bunlar. Herhalde öyle bir şey dedi. Yazıyordu. Evet, bu kadar alabiliyoruz. Yok, buna ihtiyaç var. Bu çok pahalı bir şey diye biliyorum. Neyse bırak. O kadar yeter. Satarız onları. Şimdi şöyle arkadaşlar, dediğim gibi hani biz bayağı hani artık videoları her gün atmayı planlıyorum. Yapabilirsem her gün yapacağım. Yakında yani cuma video atamayacağım muhtemelen. Cuma video atamam. Bu niye ters dönmüş hiçbir fikrim yok ama boşver. Ne bağırıyorsun lan? Adam ters dönmüş yani. İş elleşme. Ah biraz az ileride.
Motele gidelim, biraz dinlenir, yarın devam ederiz. Bu arada bu arkadaşı bırakacağız. Bu amcamızı bırakacağız. Onu da söyleyeyim. Amca gidecek. Ne tarafa döneceğiz? Amca bir şey söyle. Amca da hiç. Hiç. Amca hiç. Hiç vallahi amca ha. Lütfen amca. Oluyor mu böyle? Acık sohbet et ya. Hiç sohbet yok, şey yok. Burası ne? Ha, shop burası. Ha. Buraya bir gidelim bakalım. Dur, kontağı kapat, kontağı. Kontağı kapatmadan nereye gidiyorsun? Sen buradasın değil mi dayı? Ben bir şunları satıp geleyim ya. Dur tamam. Şu olduğunda cüzdanı kullanarak ödeme yapabilirsin. Tamam. Buraya mı koyuyorsun? Lan niye attın? Şerefsiz. Şimdi dur, ben ne yapmam gerekiyor? Ben bunları buraya koydum. Tamam. Eksi 7 dolar yazıyor. Şu şeyi de getireyim. Levye varsa levye alayım. Bu arada. Hemen gidelim. Şunları bir satalım. Satabiliyorsak tabii. Dur, şeyi unuttum. Cüzdanı unuttum. Cüzdanı, cüzdan, cüzdan. 10 dolar. 110 dolar. Heh. Sattık. Levye var mı? Heh, levye.
Kaç? 25 dolar. Ne yaptım be hacı? Levyeye ihtiyacımız olacak. O yüzden dolayı alalım. Görüşürüz ablacığım. Kafama vurdum kapıyı da anasını. Aç şunu. Hah. Levye mi nereye gitti? Ne çıktı? Levyeyi buraya koy. Dur ya. Şunları kutunun için bırak. Kutuyu götürek. Bırakamıyorum. Keşke kutuyu burada da açaydım. Uuu, ilaçlara bak. İlaçlar çok değerli lan. İlaçlar ne kadar değerli. İlaçlar bayağı değerliymiş. Kaç dolar yazıyor orada? 92. Vay anasını. Üh. Kaç dolar oğlum bu? Oh, zengin olduk. Aldığımız iyi oldu. Sağlam para yaptık. Hemen bir otele gidelim buradan sonra. Sonra da videoyu kapatırız zaten. Ben şöyle. Tamam. Hemen bir cüzdanımı alıp geliyorum ablacığım. Bu da oyun, evet, güzel. Hemen şöyle paramızı alalım. 277 dolar. Üf, paraya bak. 162 dolar. 362 dolar. Güzel para yaptık. Görüşürüz ablacığım. Levye aldığımız iyi oldu ya. Şu levye hayatımızı kurtaracak. Şurada da şeylerimiz var. Güzel. Aa, si. Motor arıza. İşte motel ön tarafa park et. Motor arızası. Neyse, buna bir sonraki bölüm bakarız.
Dur cüzdanı alayım. Evet. Bu oda 20 oda için 20. Tamam. Rahatsız etmemenizi rica ediyoruz. Tamam. Hadi odaya girmeme izin ver. Kaçtı lan? Onun dediği. 1A mıydı? Üst katta herhalde benim oda. 1A. Bunlar 2 C'ler, 2'ler. 1A. Burada gözüküyormuş iyi bari. 1A burası işte daha. Ya. Dayı tamam, sakin bir dur ya. Evet arkadaşlar. Western Leica motorlu taşıtın edinilmesine ilişkin talebiniz cevaben tatilde kişisel mülkiyet menşe ülkelerine geri gönderilmesi amacıyla devlet araçların özel mülklerinin taşınmasına da kardeş sosyalist gözlemin dışındaki ülkelere taşınması için kullanılması gerekçesiyle bu talebi onaylayamadığımızı ve ya da destekleyemediğimizi belirtmek isteriz. Zaten eğer etki alanının dışındaki ülkelere olan tüm iletişimleri detaylıca izlediğini anlatmak zorundayız ve bu nedenle de tüm yoldaşların sahip olabilecekleri hassas bilgiler konusunda her zaman uyanık olmalarını rica ederiz. MES, Sosyalist Grup.
Cevaben saati kişisel mülkiyet menşe geri gönderilmesi amacıyla taşınması ve özellikle kardeş için kullanılması gerekçesiyle bu talebi onaylayamadığımız. Aa, o zaman neyse. Bir yatalım bakalım. Videoyu da burada kapatalım. 28 dakika olmuş zaten. Dresden. Save alacak mı? Günaydın, umarım iyi uyumuşsundur. Sınıra gitmeliyiz. Geçmeden önce bir rota seçmeyi unutma. Evet, burada arkadaşlar bölümümüzü bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşürüz.